Tuğkan abi telefonu nerede?
Ne bileyim oğlum. Ha versen onu. Aşkınla yorum.
Zoom'u iptal mi et diyorsun? Ayarlayacağım. Ayarlayacağım. Story çekeyim ayarlayayım.
Ya al çek işte. Dur oğlum. Oo.
Bunları kullanacak mısın?
Evet arkadaşlar.
Ay amına koyayım ya.
Açamıyorum şu an fırını ama son halimiz bu. Küçük olduğu için böyle yerleştirdik.
Ya aga be. Gel.
5 dakikası kaldı.
Bak izle izle.
Haberiniz olsun.
Oo.
Açamıyorum şu an fırını.
Kokla bakayım. Oy. <laughs> Çektin mi? Oluyor oluyor.
Açamıyorum şu an fırını.
Yolladım hikayeye.
Bunları kullanacak mısın?
Krem şanti.
Ejder mevzi. Oğlum o taşaklar falan yarıyordur. Bilmediğimiz şeyleri kullanmıyorum.
Nerede ya? Onu işte ona gıda boyası yapmayacağız mı biz? Onu temizleyelim mi diyorsun? Temizleyelim diyor. Çilekten bir tane yiyebilir miyim? 5 dakikası kaldı.
Takacağım dur şu şey gitsin.
Açamıyorum şu an fırını. Güzel ağ tadı Bedir.
Çok güzelmiş ha. Aç ağzını ye lan. Gitti mi story? Tamam gitti. Hadi go.
Bu arada muz için diyorlar ki kararır. O yüzden muzu en son kesin.
Tamam mıyım?
Etrafında değiliz şu an. Ayrıldık biz. Dikkatli, evet tam orası kulbu. Ama sen gözün kapalı çileği nasıl keseceksin amına koyayım?
Ya sen rahat ol amına koyayım ya. Sen hayırdır lan? Biz yere bakarken 5 farklı kız kesebiliyorduk ya.
Çilek burada. Ne diyor?
Şimdi bir dakika. Bunlar... <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Pastanın üstü mü bu? Üstü mü?
Uygun mu?
Pasta.
Varita.
Pasta, pasta, pasta.
Pasta.
Tamam. Bunun üstüne mi?
Üstüne yapmayalım bence. İçine de yapalım, ince keselim.
Yoksa içi... Aa.
Ama üstüne de biraz bırakalım.
Tamam, okey. Keşke yemeseydik. Oh.
Göz koyacak, göz mü? Tamam, onu yapacağız. Babam bu pasta yapmayı nereden öğrendi? Çek ilk orada. Çek elini elini. Keser adam şimdi.
Şimdi uzak dur benden.
Şu an biz yokuz. Kordi. Çilekten çıkan şeyleri çöp poşetine at istiyorsan.
E onları ben bulamam.
O bende diyor.
Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem.
Chat ne diyorsunuz? Muzun pastanın üstüne koyalım mı şeyi? Babam pasta yapmayı nasıl öğrendi? Kamerayı ayarlıyorum, pardon.
Arkadaşlar bu tekniği iyi izleyin. Gözünüz kapalıyken sadece hislerinizle çileği dilimleyebilirsiniz. Bunları Karate Kid'den öğrendik. Hatta birazdan noodle çubuklarıyla kara sinek yakalayacağım. Baba bak şimdi.
Bak bir şey söyleyeyim mi abi? Bak şey nasıl rahat oluyor biliyor musun? Bak parmağının şurasını dayarsan bıçağı rahat oluyor.
Şu mu?
Rahat yaparım diyorsan.
Ya kardeş. Şimdi bak.
Chat iyi mi şu an? Dur bir dakika. Elini çek abi. Ha, olur. Bir de küçük kase var mı minnacık? Çilekleri koyalım. Okey tamamdır chat. Yıllardır bende.
Bu nasıl bir çilek? Ha. <laughs> Biraz fazla almış olabilirim onu çünkü şekli çok garipti. Nu. Onları ye. <laughs> Ha, onlar çöpü ya. Biraz fazla kesmek. Tamam.
Ne diyorsun? Kordi oraları yeriz la.
Yenir bu arada.
Bana yediriyor. Çilek esrarlı çilekmiş ha.
Bunu kim kesti?
O köşesi.
Ha. <laughs> Şimdi bak çileğin bence böyle ağzına gelsin böyle.
Efendim?
Löp löp. Bak bu çileği. Ha, bak bu.
Kalın kalın mı keseyim diyorsun?
Tabii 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 tabii.
Tamam.
Bu galiba.
Pastanın formu bozulur yalnız ya kanka.
Ya yalnız abi kanka bak bunlara dikkat edeceksin. Kankacığım. Bu ne lan? Ne? Bence benim kestiklerimi sen bir kasenin içine al ya da ben alayım.
Hamur hamur.
Fırın fırın.
Fırın fırın fırın.
Tam zamanı şu an acele yok.
Lan bunlar yere mi düşmüş? Çöpleri niye atmıyorsun?
Olmuş bence amına koyayım.
Ya da ayır onları bak karıştırıyor şu her şey çok değişti.
Alalım alalım.
Bana bir kase versene.
Kordi bir gel la. Olmuş mu?
Olmuş. Tamam ben burayı hallederim sen git. Yanımda değilsin değil mi? Tamam. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere gayet teknik bir şekilde sadece parmaklarımın...
Dur açma da. Bıçak mı batıracaksın? Bıçak en üstte değil mi?
Ömer! Ulan Ömer gittin eşinin parmaklarını tanıyamadın Ömer.
Şuradan mı batıracaksın? Açayım ama yüzünü çek. Yüzünü çek.
Sanki biraz kendime doğru yaklaştım gibi. Bu ne? Buraya bir şey mi bıraktı bu? Temiz bir şey bırakmış.
Ne güzel kokuyor lan.
Lan yumurtalı bu ya.
Olmuş gibi ya. Olmuş değil mi? Alttaki.
Tamam. Sanırım bir çilek kaldı ya.
Olmuş olmuş. Kapatıyorum fırını.
Çok güzel. Sanırım burası kestiğim parçalar. Burada bir şey yok. Bunlar kestiğim parçalar. Sağlam bir şekilde duruyor. Bu pastaya az gibi ya. Değil mi? Tam bu koyduğun kasenin içinde yumurta mı var? He? Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim ya.
Hayır. Temizlerini koyacağım bu.
Kısa tutup takacağım böyle sana, içeri de girmeyeceğim.
Abi. Bak bir dakika dikkat et, ben geliyorum. Bu temizlerini koy, şey yani kestiklerini buna koy.
Ha. Ha.
Kekler mis gibi. Tamam abi, orası tertemiz oldu. Tertemiz abi.
Burası boş mu?
Orası boş. Oraya koyabilirsin. Daha çilek keselim mi?
Biraz daha.
Biraz daha keselim o zaman abim. <laughs> Ya dikkat et abi, acelemiz yok.
Kardeş, Cooking Simulator boşuna oynamadık amına koyayım yıllarca.
Ne diyor?
<laughs>
Dur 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 dur. Bir elleme, ben alayım bir. Tamam.
Yedi galiba. <laughs> Galiba yedi. Hadi herif. Şerefsiz. Bu çilek ne biçim çilek? Oo.
O bir daşşaklı çilek gibi.
Taşraklı bu tek.
Pardon küfür için.
Bu pastanın içine ağzına geldi mi pastanın başka tadı gelmez lan. İyi iyi.
Yiyeceğim mi? Ye, ne olacak?
Bir yandan yiyor mu bu?
Evet orası abi. Şu an müzik değişiyor.
Yeter mi? Yeter mi?
Bence yeter, muz da koyacağız.
Muzu bol koyarız bak, muzu bol koyarız.
Efendim? Bol mu koyalım?
Bol bol muz.
O zaman biraz daha yapalım. Yok yeter mi diyorsun? Muzu bol yaparız.
Alerjim tutuyordu.
Bu muz.
Ho.
Oradan bir kopar abim. Bir tane ha, bir taneyle başlayacak.
İki, iki.
İki diyorsun ha. Sait bir tane daha kap getirebiliyor mu?
Evet.
Bu ıslak, bu çürük mü bu?
Bir yeri çürük, bir yeri çürük en üstü. Çürük değil de ballanmış. Ora, ora, evet ora, ora.
Ucunu koparacağım böyle.
Ha, tamamen kopardın.
Ucunu koparacağım.
Isır. Dışarıya mı koyacaksın? Kedi medi gelmesin amına koyayım.
Kedi gelir kedi.
Yırtar o bak o piç.
Mahveder.
Ne o? Sıcak mı altı diyorsun? Tam peçeteyle şuraya koyalım. Ne olacak ki? Oğlum fazladan ekmek tahtası yok mu? Onun da altına koyun.
Koptu ya.
Altında kaldı.
Koptu.
Ne oldu?
Koptu.
Çok mu?
Koptu.
Çok mu?
Götür götür. Tamam. Şimdi bak muz önemli. Muzu çok kalın keser.
Fırını kapattık.
Sen beni yönlendir oluyor diye.
Efendim?
Şu kalınlık iyi mi? Kalınlık.
Kalın kalın kesek aynen. Öyle dedin değil mi? Bu kalınlık çok iyi.
İyi mi?
İyi iyi devam. Fırını kapattık arkadaşlar. Oluyor abi. Sakin abi. Orayı ye. Şu an bitti muzun.
Bitti mi?
Kabın solda. Çilek kabının solunda o da. Oraya gidelim. Keki mi alalım? Dolaba mı koyalım streçleyip? Tamam. Öyle mi dedin?
Orada. Hamur biraz söndü. Normal mi?
3 tane kaldı abi. Aynen öyle. Tamam. Bunları şimdi dolaba mı koyalım?
Peçete peçete.
Peçete ver Tukan abi. Eyvallah saydım.
Şimdi o ne oldu şey kek ne oldu?
Sayın baba. Şu an bekliyor muyuz? Kulaklığı çıkarayım mı artık bir? Yani bir mola verelim yani.
Bir sigara molası verek ya. Mola verek ya.
Mola için diyorum Kordi. Tam mola verelim mi bir?
Evet. Oh be.
Kulağım çok acıdı ya.
Gençler yakaldı işte.
Baba. Altından kalkıyoruz gibi be.
Chat ne diyorsunuz?
Bir tek bu kaldı. Bitiyor sonra.
Harbi mi lan?
Ha bir şey kalmadı.
Sadece neyi dedim biliyor musun tencereyi dışarı? Dolaba koyulmaz ya sıcakken. Hani dışarıda mı soğutsak dedim de altına buz koyduk şimdi dışarıda.
O da olur.
Ya olur.
Ama buz direkt bir tarafını soğutmaz mı?
Ah, iki tarafına da koyduk.
Altını direkt dolduracak şekilde.
Şu Allah aşkına harbiden.
Ne oldu?
Dur ben kurtarırım sen şunu.
Çilek çok iyiymiş.
Çilek iyi iyi.
Sayın.
Gel gel.
Şunu çeksene aniden. Aniden çek.
Oğlum saçına mı gelmiş o?
Evet saçımı yapışmış.
Bekle ben acıtmam. <laughs> Dur elini çek bir göreyim. Olayı göreyim önce. Salak bak kökünü tutarsan canın yanmaz.
Abi.
Bak buradan tutup. Bekle bekle.
Saçımı kes.
Hayır hayır hayır.
Saçımı kes.
Hayır.
Saçımı kesti. <laughs> Saçımı kesti.
Bana ne, bana ne?
Boğuldu amına koyayım.
Çilek kaçtı.
<laughs>
Geç çektim. Şey yapayım mı?
Yok teşekkür ederim.
<laughs> Amına koydum saçlarını.
Oğlum çok acıdı.
Ama bak iyi kendine getirmiştir. O ne oluyor biliyor musun?
Aa.
Canı yanıyor ya, canı yanıyor ya. Bütün senin beyin hücrelerin, bütün saç köklerin canlanıyor.
Olada bu alada.
Ondan sonra orada da var, burada da var olurken saçların şimdiden dökümü.
Belader var mı?
Bir sigara çek ya.
Vallahi ya.
<clears throat> Vallahi ben bu yayının tekrarını çok merak ediyorum ya.
Chat nasıl gidiyor chat?
Neler oluyor, neler bitiyor. Hiçbir şey... O kadar güzel ki toksiklenmiyorum. Odaklanabiliyorum. Müthiş bir şey var bakayım.
Bu arada bu olay iyiymiş.
Ne o?
Yani şu üçlü olay iyi bence.
Bence de çok iyi ya. Ha bir de eğlenceliymiş.
Bir de daha karmaşık bir şeyler yapsak bu kolaymış bu arada.
İşte bu kolay.
Çileklerinizi alttan yedim bir iki tane.
Sana yedin mi?
Evet, ağzının altından soktu.
Şu normaller sığmıyorduk, incelerden attım.
Buna mesela bence chat'e bir sorarız. Chat böyle bize çok karmaşık bir yemek söyler. Harbi karmaşık bir şey yapmayı deneriz.
Benim saçlar falan ne oğlum öyle ya. Bir şey söyleyeceğim. Karmaşık yemek. Baba burada dikkat edilmesi gereken şey gerçekten ateş, bıçak.
Ateş çok sevdim.
Bunlar önemli.
Ve biz gelecek sefere elektrikli bir ocak lazım.
Bence
Bu tehlikeli bu arada.
o da yakabilir. Ya birinin hep destek olması lazım. Siz hep bakıyordunuz değil mi göz ucunuzdan?
Ben tuttum. Ben hep tuttum şeyi. Solundan tuttum bilerek.
Kayseri mantısı ne lan?
Mantı dedik de mantıda da zorlanacağımız bir şey yok ki ya herhalde.
İçine koyup kapatıyorsun ya, görmem.
Menemen yapın diyorlar. Karnıyarık yapalım. Karnıyarık.
Karnıyarık çok kolay ama ya.
Gerçi kolay. Niye lan? Yine soğan doğruyorsun, kavuruyorsun.
Hayır. Soğan doğruyorsun da şeyde bir sıkıntı olmaz bence. Hani patlıcanı koyuyorsun bitiyor o yani.
Baba bak size şu an bir tık kolay geliyor olabilir izlerken.
Biz yapmıyoruz ki, Tugan abi yapıyor.
Şimdi bak bir dahaki seride biriniz yapın. Anlayacaksınız yani. Çok odaklanman zor mu?
Zor mu?
Yani elin hakimse değil. Ama çok şey yapman lazım. Böyle haldır uldur değil. Böyle sakin sakin bıçağım burada.
Salak sakin sakin.
Bunun buraya bak şunu değdiriyorum. Böyle falan hani onu anlayacaksın zorluğunu.
Ha.
Ona bir alıştın mı akıyor.
Baklava deneyek mi bir dahakine?
Oo yeriz de.
Vallahi baklava da yaparız ha. Açarız ama ne olacak? İçli köfte de zordur. Mantı da zor. Mantı bence çok zor değildir ya.
Ya onlar coşturur orada.
Mantıyı yapması zahmetlidir ama mantıyı yapması çok zor değildir. Anladın mı? Çok zahmetlidir ama zor değildir bence.
Bilemiyorum valla. Hakim olmadım artık.
Saç kavurma. Lama. Bak pizza mesela güzel hamurunu açarak.
Evet ama gerçek pizza hamuru yapacağız yani hani.
Tamam işte gerçek hamur malzemeleri de kolay. O kadar da zulüm çektirmeye gerek yok. İşte atıyorum sosisi dilimlersin, biberi dilimlersin. Ondan sonra mantarını dilimlersin. Eğlenceli yani. Cooking Simulator gibi lan.
Pizza olabilir pizza.
Saçın çok acıdı mı? Bayağı acı değil mi?
Çekerken acıdı vallahi ya. İyi yakışmış.
Künefe onlar zor. Normal gözüm açıkken de yapamam lan onu. Kebap.
Sağdaki Kordi ya da ben diyorsan ben.